Tam 3 saatten beri dışarıdayım. Dolaşıyorum, şimdi eve geldim. Şimdi annem şunu diyecek. Uşağım neredesin? Sen deli misin? Ha bu saate kadar ne işin vardı dışarıda diyecek. Fakat biz o videoları çektik sizler için. Şu anda tipi de başladı. Fırtına şeklinde. Hemen içeri girelim değerli dostlar. İnanılmaz bir soğuk başladı. Evet, gördüğünüz gibi her taraf beyaza bürünmüş. Şöyle gösterelim. Nefes nefese kaldım. Ama inanılmaz bir keyif aldım değerli dostlar. Halen daha yağıyor. Yaklaşık 25 santim falan olmuştur diye düşünüyorum. Şu anda en yüksek noktadayız şu an köyün. Burada şu anda 25 santim kar yağışı devam ediyor. Sabah bakalım nasıl bir güne uyanacağız değerli dostlar. Herkese selam, sevgiler gönderiyoruz. Ama şunu söyleyeyim, inanılmaz bir keyif aldım.